Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neredeyiz? Siniköşk'teyiz. Şimdi bir, burada bir tane yer var. Şimdi hemen buraya getirin. Lambaya bak. Elmas. Kendimi görebiliyorum. Evet, ilk başta ilk katı geziyoruz. Kahve. Kahve lekesi burada. Annem var burada. Wow. Oh my god. Şuradan gidiyoruz.
Yavaş yavaş çek.
Neden? Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi biz yani... Evet. Burada toplantı masası gibi bir şey var. Rezerv. Rezerve burası herhalde.
Bak bu renge aşığım, son evim olursa kesin bu renk alırım. Bu tarz aynayı koyduğun zaman bayağı
Bakın arkadaşlar, sini, sini köşk.
güzel durmuyor mu bu renkler? Çok güzel bir renk yani. Eğer çekil bakayım kızım.
Evet. Evet bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da ben varım.
Ben şimdi konuşsana birazcık.
Evet arkadaşlar.
Şu tarafa çek.
Burada, bur. Evet. Ha. Kupalara bakın arkadaşlar. Kupa, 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 kupa.
Oğlum yavaş yavaş göster.
Kupa, kupa, kupa.
Çok hızlı yapınca belli olmuyor.
Aa, eski de eski bilgisayar arkadaşlar.
Daktilo. Onun adı daktilo.
Dakika olmuş. Bizim bilim, bilim adamımız. Aa, gittiler. Anne. Anne buraya bakmıştık. Burası, burası eskiden rezerve yok diye böyle yapmışlar. Rezerve böyle.
Burası eşten rezerve böyle. Orası priz olmuyor.
Hmm.
O priz o.
Şuralarda. Şuralar şöyle.
Rezerve şey koyuyorlar ya buzdolabları rezerve.
Burada tuvalet yok. Buraya bakmayalım. Nı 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 nı. Nı nı nı. Burada duvar rengi çok güzel değil mi? Şimdi yakınlaşalım şöyle.
Burası da aynı oda diyor.
Burada, burada şöyle. Şöyle çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Sabiha Gökçen havası. Aa bakın arkadaşlar, burada bir toplantı.
Sanki aynalardan
Toplantı salonu bir tane daha. Evet arkadaşlar, şimdi üst kata çıkıyoruz. Güzel, sen de mi video çekiyorsun?
Evet, ben fotoğraf çekiyorum.
Burası da var, iyice bakmayalım.
Senin fotoğrafları seninle paylaşabilirim istersen.
Nay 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 nay.
Katı yok galiba.
Ay çok korkunçmuş. Merdivenler çok korkunç. Anne.
Burada şey galiba. Üst kat şey açık değil galiba.
Arkadaşlar üst kat bence açık değil. Çünkü orayı istememişler. Korktum. Evet, hemen girmiş.
Yavaş in, tamam mı? Düşme.
Arkadaşlar bak burada tablolarımız var.
Ya şurada dur, senin fotoğrafını çekeyim.
Hayır.
Eymen bana bak, ben seni çekeyim. Bana güzel bak ama. Bana siz bakın. İkinizi çekeyim.
Ya hayır.
Şurada çek ama.
Hayır, videodayım.
Şurada kapının ağzında.
Evet, şu şurada bir couple evleniyor.
Bak.
Hadi Eymen.
Hemen bak. Güzel bak.
Birazcık inin lan.
Evet. O ne, ne vuruyorsun?
Ha? Ha.
Evet arkadaşlar geri döndük. Şu an burada perde var. Şurada da kapımız var.
Güzel. Yukarıda
Evet arkadaşlar alt kata bakıyoruz şu an.
şey bu priz. Masanın ortasında.
Böyle. Evet.
Arkadaşlar burada eskiden evler böyleymiş.
V C. Arkadaşlar burada şeyimiz var. Ha bak yine burada. Arkadaşlar şu, şu an iki kamerayı çevirin. Ben gözükmüyorum çok. Çok. Şurada diskimiz var. Bu ne?
Eymen babanla ikimizi burada çeksene.
Çekemem.
İbrahimciğim.
Herkes bana bir şey istiyor.
Gel Eymen ikimizi.
Kurtlar.
Eymen babanla ikimizi çeksene o.
Şu an videodayım.
Olsun kadar.
Evet arkadaşlar şöyle. Şöyle. Bakın şöyle şöyle diskomuz var. Disco. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya İbrahim'le ikimizi çeksene.
Hepinize bay bay.